Kadına sözlü ve fiziksel olarak şiddetin Türkiye'de son bulmasını diliyoruz elbette ama her günde bir kadına şiddet olayı, özellikle eşi tarafından, ayrılmış eşi tarafından bir mahalle baskısı, bir şiddet almış başını gidiyor.
Her gün Türkiye'de kadınlar katlediliyor ve öldürülüyor. Ve ne olursa olsun bu erkek şiddetinin önüne geçilemiyor. Peki ne yapmak lazım? Yazılı görsel basın, kitle iletişim araçları, sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri, hukuk, yargı, parlamento, siyaset kurumu birlikte yeknesak bir mücadeleye ihtiyaç var. Erkek egemen toplum, kadını ötekileştiren irade. Bunun bertaraf edilmesi lazım. Yani bu erkek egemen toplumun kadını ötekileştiren iradenin feodal hassasiyetlerinin giderilmesi. Bu sosyolojik kaynağı. Psikolojik gerekçeleri olabiliyor. Mutsuz çocukluk, ailenin, ebeveynlerin boşanmış olması, geçmişte yaşanılan şiddet vakaları gibi. Bir de şiddet demişken kadına şiddet yalnızca fiziki şiddet değil, ekonomik